Merhaba arkadaşlar. Doğalgaz projesinde 3. derste birlikteyiz. Geçen bölümde anlatmayı unuttuğum bir husus vardı. O da şu. Normal villa çizmiştik. 3 kattan oluşan. Bunlar şu anda birbirinden bağımsız katlar. Bunları birleştirmemiz gerekiyordu. Onu da merdivenleri ayarlayarak yapıyoruz. Yani mahal tanımı ekleyeceğiz. Şuraya önce duvar öreyim. Şu duvarımız açık duvar olsun. Az önce açık duvarın diğer bölümde anlatmıştım. Burada aslında onu da kullanacağız. Buraya şimdi mahal olarak dubleks antre bodrum en alt kattayız. Dubleks antre alt işaretliyorum. Şurada yine duvar çiziyorum. Buraya da dubleks antre ara diyeyim. Burada da yine duvar çiziyorum. Burada açık duvar yapmadım. Şurada da yine duvar çiziyorum. Açık duvar olarak işaretliyorum. Buraya da dubleks antre üst diyorum. Ve böylelikle tüm katlar bitince bakın otomatikman katlar planında bunlara birer isim geldi. Birinci bodrum kat dubleks, dubleks, dubleks. Bunlar artık birleşti. Şuradan birim alanına bakınca artık 3 katın toplam birim alanını bize metrekare cinsinden söylüyor ve ısıtılan birim alanını yine metrekare cinsinden veriyor. Evet, bu şekildeydi. Bunu villa veya dubleks kat çiziyorsak bu şekilde yapacağız. Ne yaptık? Merdiven, herhangi bir mahalli dubleks antre olarak işaretledik. Diğerini de, yani iki katı da birini alt birini üst olarak işaretlediğimiz zaman iki kat birleşiyor. Üst kat dubleks olarak gözüküyor. Ondan sonra şimdi şurada bizim modlarımız vardı. Mimari ve tesisat modu. Tesisat moduna geçince şu otomatikman çıkıyor. Tesisat modunda anlatılacak çok şey var. Proje bilgilerine gireyim. Teknik kısımdan şu anda bu sıfır proje. İç tesisat olsun. Bireysel ısınıyor olsun. Başka değişiklik yapacağım bir şey yok. Kutu basıncı 21 milibar. Uygula diyorum. İlave projemiz şurada da ilave olarak değişti. Şimdi ben dediğim gibi ZCAD Free modunu kullanıyorum ve bu da Ankara şartnamesine göre burada bir sıkıntım olacak benim tesisat modunda çizerken. İzometriyi biraz farklı açıdan gösteriyor Ankara'da. O biraz bizi uğraştırabilir. Şimdi arkadaşlar tesisat modundan şöyle bir sayaç koyalım. Biraz yükselelim.
Biraz tesisat çizmeye başlayalım. Ne yaptığımı söyleyeyim size. Shift'te basılı tutarak yukarı ok yönüne çıktı bastığım zaman yukarı doğru şey çiziyorum. Shift'e basmadan yukarı ok ileri basarsam ileri istikamette bize şey çiziyor. Delete tuşuyla da silebiliyorum yine aynı şekilde. Şu açılır küçük pencere bizim izometrik olarak tesisatımızı gösteren hat. İşte şu, şimdi sağa doğru çiziyorum ama bu izometri açısı farklı. Bunu büyütüp küçültebiliyoruz. İstersek kapatabiliriz. Şurada sayacımız olsun. Ekle diyorum. İniş artı sayaç. Bunun sayaçtan öncesi kesik çizgilerle gösterildi. Bunun sebebi biz iç tesisat işaretlediğimiz için sayaçtan öncekini hesaba katmayacak. Sayaçtan önceki bizim hesabımızda yok. Sayaçtan sonrası bizim için geçerli olacak. Sayaçtan bahsedeyim. Sayaç normal dairelerde G4 sayaç kullanılır. Tabii büyük, mesela bu triplex bir daire. Buraya büyük bir kapasiteli bir kombi koymak gerekir. Kapasiteye göre de sayaçlar değişir. Sayacın üzerine tıkladığımız zaman sağ özelliklerde sayacın içi alakalı panel açılıyor. Bu sayacın bağlantı çapı DN25, yani bir parmak. Bunlar önemli bilgiler. Yani bir G4 sayacında bağlantı çapının DN25 olduğunu biliyorsak sayaçtan sonraki hattın bir parmakla başladığını da tahmin ederiz. Sayacımız dışarıdaysa muhafazalı olması gerekiyor. Bir muhafaza içerisinde olması gerekiyor ve bunu da buraya tıklayarak hallediyoruz. Sayaçlarımızı buradan değiştirebiliriz. Hangi tip sayaç kullanıyorsak. Dediğim gibi dairelerde G4. Sayacın debisi de 3,5 metreküp. Şu an onu otomatik verdi. Normalde sayacın debisi o değil. Şu alttaki maksimum veya minimum debisidir sayaçla alakalı debi. 3,5'u bir daire içi iç tesisat işaretlediğimiz için bir dairenin tüketimi 3,5 metreküptür. Maksimum 6 metreküpe kadar bu sayaç okuyabiliyor. Minimumda 0,04 metreküpe kadar bir gaz geçişini, debi geçişini okuyabiliyor. Bu önemli. Sayaç büyüdükçe minimum değerler de artar. Maksimumu arttığı gibi. G6'ya geldiğimiz zaman G6 0,06 oldu. 10 metreküpe çıktı. G10'da ise 16 metreküpe 0,1 metreküp çıktı.
0,1 metreküpten daha aşağı bir seviyeyi ölçemez bu sayaç. Bu da önemli bir bilgi. Tesisat 300 milibara çıktığı zaman sayaçların maksimum ve minimum değerleri de artar, değişir. Bu da yine önemli. Yani bir ticari bir mekanda bir tesisat döşüyorsak 300 milibar gelme ihtimali yüksek. Sayaç seçimini de 300 milibara göre bakmak gerekir. Bu sizi aldatabilir çünkü. Sayaç çıkışımız dediğimiz gibi bir parmaktı. Yine shift'e basılı tutarak yukarı ok yönünde bastığım zaman 30 santimlik bir yükselme yaptım. Bu sayacımızın üzerinde bir tane mesela solenoid vana olsun. Solenoid vana nasıl ekleyebilirim? Şuradan ekleden ekleyebilirim ya da tesisatın üzerine sağ tuş tıklayaraktan da yine tesisat parçası ekle diyerekten ekleyebilirim. Buradan vana, vanadan da ne vanası koyacağız? Solenoid vana koyacağız. Solenoid vana ekledik. Solenoid vana bir gaz alarm cihazıyla irtibatlı olması gerekir. Yani bir gaz alarm cihazı da ekleyeceğiz. Onu tesisat bittikten sonra devam ederiz. Bizim şimdi buraya mutfak mahalli demiştik ama aslında mutfağımız bodrum katta. Şu an tıkladım. Şunu da söyleyeyim. Şimdi sağ ok tuşuna basıp sol ok veya yukarı ok herhangi bir tuşa bassam da hat çizmiyor. Sadece ekran değişiyor. Bunu çizebilmek için orada o noktayı hoplatabilmem lazım. Bunu da CTRL L tuşuyla, Ctrl artı L tuşuna, Lüleburgaz'ın L'sine basarak yapıyorum. Şimdi artık hattı çizmeye devam eder. Bu şekilde. Boru çapları yine çok önemli. Bu boru çapı DN25. Şu an burada boru çaplarını değiştirebiliyoruz. Şu an hesap kısmı aşağıda tüketim bilgilerini bize veriyor. Yüksek hız diyor, kayıp. Çünkü hattı tamamlamadık. Herhangi bir cihaz olmadığı için, sadece ucu açık bir boru algıladığı için hata olarak bize yüksek hız olarak veriyor. Ekle. Cihaz bölümüne geliyorum. Ocak diyorum ve vanası ile birlikte ocağı buraya ekliyorum. Hattımız hala 25. Boru çapına uygun olarak tesisat otomatikman 25 ile devam ediyor. Az ilerisinde de kombimiz olsun. Boru çaplarını tesisatı çizdikten sonra ayarlayacağım. Aşağı iniş 100 santim. Ekle diyorum. Cihaz kombi. Şimdi boru çaplarını ayarlamaya geldi. Bizim boru çaplarımız T, şurada bir T'miz var. T'miz var. İnegal T. T'ye kadar bir parmak. Bu zaten zorunlu. T'den sonrası da 3 çeyrek.
yapacağız. T'den sonraki hatta tıklıyorum. Buradan DN20'yi seçiyorum. Yine kombi içinde DN20 seçiyorum. Ve T'den sonraki hattımızda artık DN20 olarak seçildi ve hesaplamaları da şu anda görebiliyoruz. Yani ocak hattında ocağın debisi 1.6 metreküp, 1 metre uzunluğu var. Hızı 1,18, kayıp da 0,075. Yine kombi içinde aynı değerler burada gözüküyor. Şimdi kombinin üzerine tıkladığımız zaman kombinin hermetik veya bacalı, genelde hermetik kullanılır. Mesela bu dublekse 20 binlik değil de belki 35 binlik veya 30 binlik bir kombi koymak gerekecek. Buradan kombinin kapasitesini gireceğiz. Yoğuşmalıysa yoğuşmalıyı işaretleyeceğiz. Muhafazalı varsa açık alanda olduğu zaman muhafaza zorunlu. Muhafaza işaretlememiz bu şekilde yeterli olacak. Vanalarda burada değişik ekleden göstereyim. Vananın üzerine geldiğimiz zaman ana kesme vanası, tüketim vanası, cihaz vanası, emniyet vanası, yan bina, domestik solenoid vana gibi birçok farklı vana seçeneği var. Bunların her birisi farklı yerlerde kullanılıyor. Cihaz vanası az önce koyduğumuz ocak ve kombilerdeki vanalar cihaz vanası olarak adlandırılır. Tüketim vanası sayaçtan önceki şu vana tüketim vanasıdır her zaman. Tüketim ağzıdır. Ana kesme vanası sıfır tesisat çiziminde binaya servis kutusundan sonra herhangi bir dağılım olmadan önce koyulan vanaya da ana kesme vanası denir. Yani bütün binanın gazını kesmen vanaya da ana kesme vanası denir. Yan bina tüketim vanası, emniyet vanası özel durumlarda kullanılır. Yani mesela sayacı şuraya koyduk. Bunun daire kapısı burasıydı ya. Daire kapısı diyelim ki şu tarafta olsun. Şimdi bu konumda ne olur? Sayaç daire kapısından çok uzakta. Acil bir durumda tüm gazı kesecek vana sayacın üzerindeki tüketim vanasıdır. Yani bu dairenin ana kesme vanası tüketim vanasıdır. Bu daireden daire kapısından çıkıp böyle dolaşması buna zaman kaybettirecektir. Bir. İkincisi daireden kapısından çıktığı zaman yabancı bir kişi de olabilir bu. Dairede oturan birisi de olmayabilir. Kapıdan sağa soluna baktığı zaman sayacı göremeyebilir. Dolayısıyla burada istenen şey içeri girildiği zaman eğer böyle bir konum zorunluysa içeride bir tane ekstradan ikinci bir vana, tüm hattı kesen bir vana konması gerekiyor. Buna da emniyet vanası deniyor. Tesisat parçası ekle, vana, emniyet vanası. Şimdi buraya da bir vana koyarak işte bu vanada emniyet vanası olarak işaretleyeceğiz etikette.
Eğer böyle bir çizimi yaptıktan sonra emniyet vanasını koymasanız da şurada uygun şeyden emniyet vanası hatası verecek. Burada ZTCAD'in güzel bir tarafı da şuraya tıkladığımız zaman bize tüm uyarıları veya hataları gösteriyor arkadaşlar. Vanalar bu şekildeydi. Öncelikle malzemeyi de çok iyi bilmek gerekiyor. Yani bir T'yi, dirseği, ne bileyim bu şeyde bir daire içinde kullanılacak malzemeyi, doğalgaz malzemesini böyle önümüze dizebilmeliyiz. Hatta bunu kendi eviniz, iş yerinizde yapın. Yani bir sayaç konsol takımı, sayaç konsol takımının içinde sayaç flexi, sayaç konsolu, sayaç rekoru, ondan sonra test dirseği, sayacın üzerine takılması gereken zorunlu olan test dirseği ve test nipeli. Sonra burada kullanılan 90 derecelik dirsekler, bir parmak dirsekler, cihaz vanaları ve ocağın üzerine ucuna takılan doğalgaz fleksi. Ocak flexleri yarım parmaktır. Ocak vanası şu hattımız 3 çeyrektir. Hattımız 3 çeyrektir ama ocak flexleri yarım parmaktır. Dolayısıyla vananın ucuna 3 çeyrek nipel gereklidir bir tane. Flexlerinde şartnamede maksimum 120 santime kadar izin veriliyor. Minimumda 60 santim. 60, 90, 120 ölçüleri mevcuttur. Yani 150 santimi de vardır. Hatta firmalar bunu isterseniz 2 metrede üretebilir. Ancak şartnamesi 120 santim izin veriliyor. Kombiler için de yine kombilerin flexleri 3 çeyreğe 3 çeyrektir. En kısası 40 santim, en uzunu da 60 santim olmak zorundadır. Bunlar da yine ek bilgi olarak söyleyeyim. Malzeme bilgisi, malzeme tanıma ve boru çaplarını bilme çok önemlidir. Neden önemlidir? Çünkü doğalgaz projesinde ZTCAD'in masasına oturup çizme işi aslında çok çok basit bir şeydir. Asıl bilinmesi gereken rölev almadır. Rölev alma doğalgaz projesinin çiziminde yüzde belki 70'lik kısmıdır. %70'i rölev almadır. %30'u burada çizmektir. Röleveyi doğru alabiliyorsak zaten işi kapmışız demektir. Bir izometrik çizimi bilmemiz gerekiyor rölev alımında. İki, boru çaplarını göz aşinalığı kazanmamız gerekiyor. Malzemeyi, 3 malzemeyi tanımamız gerekiyor. Bunları yapabiliyorsak doğru bir röleveyi almış sayılırız. O yüzden boru çaplarını öğrenmek işte ezberlenecek, şey yapılacak bir şey de değil, göz aşinalığı olması gerekiyor. Yani bir parmak boruyu gözünüzle tutup ellemeniz, şey yapmanız gerekiyor. Ama hiçbir şey bilmiyorum, peki ne yapabilirim diyorsanız Doğalgaz borularında kelepçeler var. Kelepçelerin üzerinde boru çapları yazar. Yani bir parmak doğalgaz DN25 bir parmağa denk gelir. 1 inç olarak yazar veya DN25 yazar. Kelepçelerin üzerine bakarak da boru çaplarını okuyabilirsiniz. Redüksiyonları kaçırmamanız gerekiyor. Sayaç çıkışı bir parmaktır. Sonra daire işleri basittir yani. Sayaç çıkışı bir parmak, sayaçtan sonraki T'ye kadar da bir parmak gelmek zorunda. T'den sonraki hat da genelde DN20'ye yani 3 çeyreğe düşmer. Çok özel durumlarda kombiye giden hat bir parmak devam edebilir. Hesap kurtarmazsa şayet. O hesap kurtarmama durumları bolca dirsek veya kombinin aynı şekilde yüksek kapasiteli seçimi ve hattın da uzun olması, belki bir parmak yürümek gerekebilir. Bunları da hesaplamak size düşecek. Şimdilik konuyu burada çok karıştırmadan sonlandırmak istiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.